Gençler merhabalar, dersinize hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, logaritma taban değiştirmeyi bitirmiştik ve bu dersimizde çok çok güzel sorular çözeceğiz. yedi sekiz tane çok kaliteli ve işin tamamen arkadaşlar her yönüyle özümseyebileceğimiz sorularını seçtim. Şimdi güzel bir şekilde telefon, tablet, bilgisayar her neyse arkadaşlar güzelce yaslanın ve çok güzel bir şekilde çözüm yöntemlerime dikkat edin diyorum ve birinci soruyla başlıyorum. Şimdi arkadaşlar dikkat edersek şöyle bir eşitlik verilmiş ve bizden burası isteniyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar bakın dokuzu ne yapmış? Taban yapmış. Şimdi ben öncelikle şu dokuzu bakın taban olan dokuzu üçün karesi diye, dördü de ikinin karesi diye yazarsam ne demiştik özelliğimiz? Arkadaşlar iki başa paya gelir, tabanın kuvveti ise paydaya gelir. Yani iki bölü iki, burası zaten bir yapar. Aslında bizden log üç iki değeri isteniyor. O zaman tabanı kaç yap diyor? üç yap diyor. Şimdi ben tekrar bir tekrar yapmak istiyorum. Bakın a üzeri x eşittir b eşitliğinde. İyi bakın dediğim şey arkadaşlar. <clears throat> Kuvveti çekme işlemine logaritma alma denir. Yani x'i çekerseniz bakın taban a mı? Tabanı yaz logaritmanın tabanına ve b'yi koy. İşte kuvveti çekme işlemi logaritmadır. Bakın bu cümle bu soruyu bitiriyor. Neden? Çünkü arkadaşlar tabanın üç olmasını istiyorsam x'i çekeceğim, y'yi değil ve böylece üçü taban yapacağım. Bakın şurada dediğimi yapıyorum. X eşittir. İyi bakın. Logaritma üç tabanında sekiz üzeri y oldu. Evet arkadaşlar, şimdi şu üstteki y'nin başa çarpan geldiğini biliyorum. Bunu da yazdım çarpan olarak. Hatta şu çarpım durumundaki y'yi karşı tarafa bölüm olarak x'in altına atıyorum. X bölü y log üç sekizdir. Ben de üç tabanında sekizi de ikinin küpü diye yazdım. Şu üçü arkadaşlar tekrar başa alıyorum. Dikkat ederseniz şurada yazacağım. X bölü y eşittir üç tane logaritma üç tabanında iki. Şimdi arkadaşlar zaten bizden logaritma üç tabanında iki isteniyor. Şu üçü de buraya çarpım durumunda olduğu için karşı tarafa bölüm olarak geçer. X bölü üç y logaritma üç tabanında iki olur ve cevabımız Adana'dır.
Evet, bakın arkadaşlar, hareket noktaları önemli logaritmada. Yani nasıl hareket edeceğinizi daha çok söyleyeceğim. Bunlara dikkat edin. Şimdi x değeri isteniyor arkadaşlar. Ezber yok. Soruya şöyle bir bakalım. Tabanlar eşit mi? Eşit. Çıkartma yapılmış mı? Yapılmış. Tabanlar eşitse bu çıkartma diye açılmışsa bölme işlemidir. Toplama diye açılmış olsaydı çarpma işlemiydi. Özelliğimiz neydi gençler? Logaritma a tabanında x bölü y'yi nasıl yazıyoruz? A tabanında x, a tabanında y. Dikkat ederseniz kalıp birebir uyuyor. O zaman şunu söyleyebilirim. yedi tabanında aslında arkadaşlar bundan bunu çıkarttığına göre bunu buna bölmüş diyorum. X küp eksi bir bölü x eksi birin de bir olduğunu biliyorum. Şimdi arkadaşlar özelliğimiz neydi? yedinin birinci kuvveti bize içeriği verecek. yedinin birinci kuvveti yedi. X küp eksi bir bölü x eksi bir. Şimdi pay kısmına dikkat edersek arkadaşlar, bakın bundan sonra değer de verebilirsiniz. Ama değer verirken şunu unutmuyorsunuz. X eksi birin sıfırdan büyük olduğunu biliyoruz logaritmada. X büyüktür bir değerlerini şıklardan da gidebilirsiniz ama ben şıklardan gitmeyeceğim. iki küp farkı var. Bakın bunu da hatırlatmak istiyorum. A küp eksi B küp. Küpleri görme. A'dan B'yi çıkar. A'nın karesini al. A ile B'nin çarpımını al ve B'nin karesini al. Bakın çarpımların iki katı değil. Çarpımlarını alıyorsunuz. Evet. Şimdi bu özelliği kullanarak soruyu çözmek istiyorum. yedi. Bakın x küp eksi birin küpü. Küpleri görmüyorum. X eksi bir dedim. X'in karesi, x ile birin çarpımı ve birin karesi dedim. Aşağıda da x eksi bir. Bakın bunlar da gitti. Ve bu durumda x kare artı x. Biri de karşıya eksi olarak atarsak eksi altı olur bir ile toplarsak. Yani bu durumda burası sıfır oldu. Çarpanlarını ayırıyorum arkadaşlar. X'e x artı üçe eksi iki. Gerçekten çapraz çarpımların toplamı ortayı verdi. Bu durumda x ya eksi üçtür ya da ikidir arkadaşlar. Bunu aynen yazıp sıfıra eşitliyorsunuz. Bunu da aynen yazıp sıfıra eşitliyorsunuz. X'in birden büyük olduğunu biliyordum logaritmanın tanımından ve bu yüzden cevabımızın da iki olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Yine arkadaşlar tabanın kuvvetini payda kısmına getirme ile ilgili bir örnek. Bakın bir daha gösteriyorum. İyi bakın. Şimdi elimizin alışması için söylüyorum. Mesela iki üzeri bir bölü iki burası arkadaşlar beş olsun. Bakın bu Tabanın kuvveti nereye geliyordu? Şu payda kısmına geliyordu. Yani siz paydaya bir bölü iki yazıp ters çevirip çarparsanız aslında buranın ters çevrilmişini katsayı olarak atabilirsiniz. Ne diyorsun hocam? Mesela üç üzeri bir bölü üçe iki dedim. İyi bakın. bir bölü üçü ters çevirin kaç? üç. İşte gidin bu üçü başa çarpım olarak atın. Eliniz alışsın diye söylüyorum. Şimdi soruya odaklanmak istiyorum arkadaşlar. Bakın kök x ne demektir? X üzeri bir bölü iki demektir. Ne demiştim? Bunu ters çevirdim. iki katsayıya koydum. Bu da x üzeri bir bölü üçtür. Ters çevirdim. üç baş katsayısına koydum. Ve ne oldu? iki tane log x tabanında üç. üç tane log x tabanında dokuz. dokuzu da arkadaşlar üçün karesi diye yazmak istiyorum. Üstteki iki de başa çarpan gelsin. üç ile çarpalım altı olsun. iki tane log x üç. Bir de altı tane log x üç toplarsak sekiz tane log x üç ve bu bize sekizi verecek. sekizler giderse bir kalır. Özelliğimiz neydi şimdi? X'in birinci kuvveti içeriği verecek ve x eşittir üç olacak arkadaşlar. Evet, hareket noktalarına dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın bu soru gerçekten tam A Y T'ye uyan bir soru. Çok standart dışı bir soru diyeyim. Arkadaşlar burada tabanımız E, burada tabanımız on. Ama x'ler ortak arkadaşlar. Ben şunu biliyor muyum? Logaritma A tabanında B'yi ben nasıl yazıyordum? bir bölü logaritma B tabanında A diye yazıyordum. Doğru mu? O zaman aynısını yapmak istiyorum arkadaşlar. Ve ben şu ln x'in log ex olduğunu biliyorum. E tabanında x. Peki ben bunu nasıl yazarım? bir bölü, bakın e ile x'i yer değiştiriyorum. Log x tabanında e diyebilirim. O zaman ln x gördüğüm yere onu yazmak istiyorum. Bakın bir bölü ln x gördüğüm yere bir bölü ne yazıyorum? Şurayı. Yani log x tabanında e çarpı, zaten aşağıda da log on tabanında x var arkadaşlar. Artı ln iki. Şimdi burayı arkadaşlar pratiğimiz neydi? Aşağıdan yukarıya onluk tabanda yazabilirim. Yani şöyle yazıyorum. bir bölü şu, şurayı yazıyorum. Bakın ln şey logaritma e bölü logaritma x çarpı aynı şekilde logaritma aşağıdan yukarıya gidiyorum arkadaşlar. Şöyle logaritma on, yukarıda da logaritma x.
Pratiğimi kullanabilmeniz için bir önceki arkadaşlar taban değiştirme videomu izleyin. Orada çok pratik yöntemler vererek bunu yaptım. Bakın şunların gittiğini göreceksiniz. Logaritma E'ye on arkadaşlar. Yani şöyle bir şey. Bunu da ters çevirip çarpmak istiyorum. Bakın logaritma on bölü logaritma E arkadaşlar artı ln ne var burada? Bir de iki var. Bunu nasıl yazıyorum? Bakın pratiğimde aşağıdan yukarıya yazıyorum. Logaritma aşağıda E var, yukarıda on var. Bakın bu şekilde. Artı ln iki. Zaten arkadaşlar log E ln demektir. Yani ln on artı ln iki. Logaritmada toplama varsa aynı tabanda çarpım diye açılmıştır. Bu ln on çarpı iki yani ln yirmidir arkadaşlar. Ve bu yüzden cevabımız Adana olacaktır. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir soru. Logaritma üç a diye verilmiş, logaritma iki de b diye verilmiş. Arkadaşlar bu ifadenin a ve b cinsinden değeri isteniyor. Peki hocam nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar bana log üç lazım, log iki lazım. Dikkat edin, tabanımız on. E, dolayısıyla arkadaşlar bakın burada tabanınız on sizin. İki yolla yapabilirsiniz. Ya buraya x deyip bir bölü x'ten altı ile üç bölü ikiyi değiştirirsiniz. Bunları elde edersiniz. Ya da burada tabanların on olduğunu gördüğüm için arkadaşlar şu ikisini de on tabanında yazmak istiyorum. Yani taban değiştirmek istiyorum. Ben şurayı logaritma üç bölü iki tabanında altıyı nasıl yazacağım? on tabanında. Nasıl yazıyordum? Bakın logaritma on tabanında önce altıyı, logaritma on tabanında üç bölü ikiyi yazarsanız olur. Şimdi arkadaşlar zaten on tabanında altıyı, altıyı da iki çarpı üç diye yazarsanız ve bunu toplama diye açarsanız burası log iki artı log üç olur. Onu göstermeye gerek yok on tabanında. Peki burada bir bölme işlemi var. Zaten tabanımız on. Yani burayı da log üç eksi log iki diye yazabilirim. Şimdi arkadaşlar zaten log iki ve log üçün sırasıyla B ve A olduğunu biliyorum. Yani log üç A'ydı, log iki B'ydi, log üç A'ydı, log iki B'ydi. Yani yukarıda A artı B, aşağıda da A eksi B var. Bu yüzden cevabımız Edirne olacaktır.
Evet arkadaşlar, son sorumuz yine çok güzel bir soru. Peki ben burada A ve B varken B'yi A cinsinden yazabilmem lazım. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. A eşittir x artı üç. E, B eşittir x artı iki. Dikkat edin. Ben B ile A'yı birbiri cinsinden yazmak istiyorsam şu x'i iki tarafta da çekip x'leri eşitlersem A ve B kalır elimde. Yani bu mantıkla hareket etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla A ve B'nin bir ortak noktası olmalı diye düşünüyorum. Şimdi ben burada A eşittir logaritma iki, yirmi dördü de arkadaşlar sekiz çarpı üç diye yazacağım. İyi bakın. Bunu biraz daha açalım gençler. Logaritma çarpım toplama diye açılır. Log iki sekiz ve log iki üç. Şimdi arkadaşlar sekizi siliyorum. ikinin küpü yazıyorum. Ve şu üçü siliyorum. Başa çarpan olarak atıyorum. Dikkat ederseniz burası bir, yani üç artı log iki üç dediğimiz ifade A. Yani ortak ifade log iki üç olmalı. Karşı tarafta da log iki üçü bulacağım ve bunları alıp birbirine eşitlemeyi planlıyorum. Eğer hesabım doğru giderse. Şimdi log üç on sekize bakalım. B neye eşit? Logaritma üç tabanında on sekiz. Arkadaşlar bunu da logaritma üç tabanında on sekizi arkadaşlar dokuz çarpı iki diye yazmak istiyorum. Ve çarpımı da toplama diye açtık arkadaşlar. Evet, bakın dokuz neydi peki? dokuz üçün karesidir. Siliyorum. üçün karesi, şu ikiyi de başa aldım. iki tane log üç, üç zaten bir yapar. Artı logaritma üç tabanında ikinin b olduğunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar ikiyi de buraya aldım. Bakın b eksi iki neye eşit? Log üç tabanında ikiye. Peki log iki tabanında üç neye eşit? üçü buraya alalım. Bakın a'yı yazıyorum. A eksi üç log iki tabanında üç. Arkadaşlar bu ikisi birbirinin çarpmaya göre tersidir. Yani log üç tabanında iki b eksi iki ise log iki tabanında üç de bir bölü b eksi iki olur. Yani bunları yer değiştirirseniz buranın çarpmaya göre tersini almış olursunuz. Şimdi log iki tabanında üç şurası, log iki tabanında üç bir de burası. Dolayısıyla a eksi üçün bir bölü b eksi ikiye eşit olması gerekiyor. Kimi kim cinsinden istemiş? B'yi A cinsinden istemiş. Arkadaşlar bir orantıda içler ve dışlar yer değiştirebilir. Yani b eksi iki bir bölü a eksi üç olacak. Eksi ikiyi karşıya artı olarak atmak istiyorum. Ve şimdi payda eşitlersek bu olay bitecek arkadaşlar. Yani şurada çözmek istiyorum. Bakın b eşittir bir bölü a eksi üç artı iki. Şununla şurayı çarpıp bir ekleyeceğim. iki ile a'yı çarparsam iki a. iki ile eksi üçü çarparsak arkadaşlar şu ikiyi dağıtıyorum şu ikisine. Eksi altı, bir ile toplarsam eksi beş bölü a eksi üç. Yani iki a eksi beş bölü a eksi üç cevabımız C olacaktır. İşte arkadaşlar taban değiştirmenin pratikleri bunlardır. Lütfen diyorum bir önceki videomu baştan sona izleyin. Orada çok güzel bir şekilde size pratiğini nasıl yapacağınızı söyledim. Burada sadece orada öğrettiklerimle ilgili böyle orta ve üst seviye sorular çözmek istedim. Evet. Daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Beğenmeyi, arkadaşlar abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca WhatsApp kanalımıza mutlaka girin. Ana sayfada linki var. Çünkü orada çok çok büyük pratikler paylaşacağım süreç içerisinde. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.